Bazı çizgi filmler hakkında öyle teoriler var ki size hadi be dedirttirecek ve bu tarzda değişik tepkiler vermenize neden olacak değişik teoriler var. Ve bu teorilerden biri videonun başlığından da anlayacağınız üzere Scooby Doo ile alakalı. Neyse, videomuza geçmeden önce bildiğiniz üzere kanalımız yeni bir kanal ve sizin destekleriniz benim için fazlasıyla önemli. Ve bu sebepten eğer videoyu beğenirseniz ve bana destek de olmak isterseniz sadece iki saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim my brother'larım. Neyse, daha da fazla lafımı uzatıp sizi de darlamadan şimdi videomuza geçelim efendim.
Switching my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget.
İlk baştan bu çizgi diziyi bilmeyenler için bir baştan sona anlatayım diyeceğim ama bilmeme gibi bir ihtimaliniz yoktur diye düşünüyorum. Çünkü bu çizgi dizi neredeyse elli dört yıldır varlığını sürdürüyor ve bu süre içinde bildiğim kadarıyla on dört tane serisi ve otuz altı tane filmi çıkmış piyasaya. Ve elli dört yıllık bir çizgi dizi olması ve on dört tane serisinin olması, bunun yanında da otuz altı tane filminin olması sebebiyle bu çizgi diziyi bilmeme gibi bir şansınız yok herhalde. Ama o milyonda bir ihtimal olabilecek ihtimal için, yani milyonda bir bu çizgi diziyi bilmeme ihtimali olan arkadaşlar için çok kısacık bahsedeceğim çizgi diziden. Bu arada bahsetmeye geçmeden önce bu çizgi dizinin en berbat serisinden de bahsedeyim. Onun ismi de Velma. Aslında tam olarak onun devamı sayılmaz ama onun bir türevi olduğu için ondan da bahsetmek istedim. Gittiğim her yerde de ve bazı videolarımda da Velma çizgi dizisini kötülemeye devam edeceğim. Ve bunun sebebini biliyorsunuzdur herhalde. Bilmiyorsanız da bir bölümünü izleyin o çizgi dizinin, sonra anlarsınız. Adeta çocukluğuma yapılan bir ihanet gibiydi. Neyse, konumuza dönelim. Bu çizgi dizide tam beş ana karakterimiz var. Bu karakterlerden biri Scooby Doo, korkak ve konuşan bir köpek. Bir diğer karakter Scooby-Doo'nun can dostu Shaggy. O da fazlaca korkak bir eleman ve hakkında oldukça tuhaf teoriler var. Neyse, bir diğer karakter Fred. Bu takımın yakışıklı ve kaslı abisi ve bu takımın lideri sayılır. Bir diğer karakter Daphne. Takımın süslü pakisesi kendisi ve ayıptır söylemesi Fred'le aralarında ufak duygusal bir şeyler dönüyor galiba, anlayamadım ben daha. Ve son karakterimiz de Velma'nın ta kendisi. Velma aslında bu takımın beyni sayılır. Yani bu takımda bulunan en zeki kişi herhalde odur. Tabi bu yeni Velma için çıkarılan çizgi dizideki Velma'dan bahsetmiyorum. Ana karakterimiz olan Velma'dan bahsediyorum. Çünkü o yeni versiyondaki Velma tam bir dıt diye geçelim buraya. Çünkü söylersem YouTube'la aramda bir sıkıntı oluşabilir. Neyse. Ve bu genç ve dinamik takımımız kendi çizgi film evrenlerindeki tüm gizemli olaylara müdahale ediyor ve bu gizemli olayların tüm gizemini çözüyorlar. Ve bu gizemli olayların arkasında da genelde dolandırıcılar, hak yiyenler ve kötü işlerle uğraşan elemanlar çıkıyor. Ama bazı bölümlerde harbiden gerçekten gizemli olaylarla uğraştıkları zamanlar da var. Özellikle bazı Scooby Doo serilerinde. Çünkü bu serilerde uğraştıkları gizemler harbiden gerçekten paranormal olaylar. Neyse, işte bu şekilde Scooby Doo'yu size olabilecek en kısa özetle anlattım. Gerek var mıydı aslında bilmiyorum ama anlattım işte, neyse. Bu çizgi diziyi küçüklüğümden beri izlediğimde aklımda bazı sorular canlanıyordu. Bu sorulardan biri de genellikle Scooby-Doo'nun nasıl konuştuğuydu. Evet, aslında sadece bir çizgi film deyip geçebilirdim.
Ama aklımdaki bu soruyu hiçbir şekilde atamıyordum. Yani bir köpek nasıl konuşabilir ki? Eminim ki bu sorunun cevabını arayan bazı arkadaşlarımız illa olmuştur. Aslında gerçekten de bu sorunun da bir cevabı varmış. Yani Scooby-Doo'nun konuşması çizgi dizide de bir tesadüf değilmiş. Yani sadece çizgi dizi olduğu için konuşmuyormuş. Çizgi diziyi de iyice incelediğimizde çizgi dizide de bunu anlatan aslında hikaye var. Scooby-Doo'nun bir serisi olan Gizem Avcıları'nda belli hayvan karakterleri konuşuyordu. Yani aslında bu çizgi dizide tek konuşma yetisine sahip olan hayvan bizim Scooby Doo değildi. Bir bölümde konuşan bir kuş da gösteriliyordu. Ve aslında bu karakterlerin, bu hayvanların konuşabilmesinin sebebi aslında onların hayvan olmaması. Yani onlar bizim bildiğimiz türden hayvanlar değildi. Ve bunun anlamı da bizim Scooby-Doo'muz da bir hayvan değildi aslında. Onlar aslında birer uzaylıydı diyebiliriz. Binlerce yıl önce dünyaya Anunnakiler adında farklı bir uzaylı ırk geldi. Ama bu ırkın bir dezavantajı vardı. Bu canlıların fiziki bir formu yoktu. Aslında bu durum onlar için bir dezavantaj değildi. Bu durum sadece bizimle iletişim kurmalarına dair zorluklar yaratıyordu. Ve bu sebepten bu uzaylı canlıların bizimle iletişim kurabilmeleri ve bizimle temasa geçebilmeleri için bir fiziki forma ihtiyaçları vardı. Ve bunun için de dünyadaki hayvan bedenlerini kullandılar. Ve bu uzaylı ırk dünyadaki bazı hayvanların içine girdi. Ve bu sayede insanoğluyla iletişim kurabildiler. Ve bu uzaylı ırk olan Anunnakilerin insanlara yardım etme konusunda büyük bir tarihi geçmişi var. Ve bu tarihi geçmişi de aslında Mısır'ın geçmişine ve tarihine baktığımızda görüyoruz. Mısır'ın tanrılarını bilirsiniz. Genelde hayvan şeklindedirler. Bunun sebebi aslında bu hikayede gizli. On tanrı olarak gördükleri kişiler aslında Anunnakilerdi. Ve Mısır toplumunun onları bir tanrı gibi görmesinin asıl sebebi Anunnakilerin insanoğluna yardım etmesi ve teknolojisini paylaşmasıydı. Ve aslında bu sebepten dolayı günümüzde dahi Mısırlıların yaptığı bazı teknolojik olayları veya bazı olayları açıklayamama gibi sorunlarımız olabiliyor. Ve açıklayamamamız da gayet normal. Çünkü Anunnakiler bizim şu anda bile sahip olduğumuz teknolojiden belki de milyonlarca kat daha yüksek bir teknolojiye sahiptiler. Ve hikayeye göre aslında Anunnaki dediğimiz bu canlılar hala da bizim aramızda yaşamaya devam ediyor. Aslında onlardan biri de bizim Scooby-Doo'muz. Bizim Scooby Doo aslında o size anlattığım şekilde uzaylı olmuş bir hayvan değil. Yani dışarıdan onun içine bir canlı girip de uzaylı olmuş bir canlı değil Scooby Doo. Scooby Doo direkt köken olarak uzaylı aslında belki de. Çünkü Scooby-Doo'nun içine hiçbir uzaylı girmedi. O aslında o geçmişteki uzaylı atalarının bir torunuydu. Ve bu uzaylıların çocuklarının bazıları da hepsi olmamaksızın konuşma yetisine sahip oluyordu. Yani aslında Scooby Doo hem yarı dünyasal bir varlıktı, yarı da uzaylı bir varlıktı. Yani Scooby-Doo'ya bir melez diyebiliriz. Bu Anunnakiler adındaki uzaylı ırk nereden geldi veya nasıl bir tür bunlar diye sorularınız varsa onun da cevabını vereceğim. Bu uzaylı ırkın geldiği gezegen aslında Nibiru adında bir gezegen. Aslında tam olarak bir gezegen de diyemeyiz ona. Gezegenden daha çok aslında Farklı bir evrende diyebiliriz ona. Yani farklı bir evrenin ismiydi Libiru. Yani bundan çıkaracağımız şey, Anunnaki dediğimiz bu varlıklar aslında bizim boyutumuzdan bile değil. Bu karakterlerin olduğu farklı boyut bizim bildiğimiz evrendeki zaman ve mekandan münezzehti. Yani daha farklıydı, bunlara tabi değildi. Ve aslında bu sebepten dolayı da Anunnaki dediğimiz bu canlıların fiziki bir formu yoktu. Çünkü onların boyutundaki işleyiş bu şekilde değildi. Yani canlıların fiziki bir forma ihtiyacı yoktu onların boyutunda. Ama bir zaman sonra bizim evrenimizde bazı şartlar yerine geldi ve bir zaman yırtılması oluştu. Ve bunun ardından bu zaman yırtılması sayesinde Anunnakiler kendi boyutlarından bizim boyutumuza açılan bir kapıdan bizim boyutumuza gelmiş oldular. Bu canlıların bizimle aslında olan tek ortak özelliği, onlar da bizim gibi yeni şeyler öğrenebilen ve gelişmeye açık bir toplumdu. Ve tabi bizden kat ve kat daha gelişmiş bir toplumdu. Ve bir şekilde bizim boyutumuza geldikten sonra bizim evrenimize de yayıldılar ve bizim dünyamıza da geldiler. Ve bu şekilde bildiğiniz gibi ve önceden de söylediğim gibi zaten insanlık tarihindeki bazı toplumların mitolojisine de girmiş oldular bu şekilde. Önceden de dediğim gibi Mısır tarihine baktığımızda veya Yunan mitolojisine baktığımızda hayvan şeklindeki tanrıları veya hayvanla insanın karışımı türde varlıkları görebiliyoruz. Ve bunlar da aslında Anunnakilere delalet. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım arkadaşlar bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda böyle teorivari videoları seviyorsanız ve devamını da istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Çünkü videoya gelen like sayılarına göre videoyu sevip sevmediğinizi anlıyorum ve ona göre videonun devamını çekiyorum veya çekmiyorum. Ve şunu da söyleyeyim, yeni video içerik fikirleriniz varsa yorumlarda yazmayı sakın ihmal etmeyin. Çünkü yapabileceğim ve güzel bir video fikriniz varsa emin olun ki fikrinizi kullanırım. Hem sizin istediğiniz bir video yapılmış olur hem de bana da bir fikir kolaylığı olur. Neyse, lafımı daha da fazla uzatmamın artık bir manası yok. Bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşça kalın.